Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasûlâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim el kerim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, kapına geldik, sana niyaz ediyoruz. Rabbimiz, dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Allah'ım, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugünün feyzinden ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugün içinde bütün ibadetlerimizi hakkıyla, ihlaslı bir şekilde yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bugünün şerlerinden de sana sığınıyoruz, bizi muhafaza eyle. Başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, büyüden, nazardan ve her türlü görünen ve görünmeyen afetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen yeri göğü yaratansın, her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin, her şeye hükmeden yine sensin. Ey Rabbimiz! Bizi sen yarattın, bize nimetler verdin, bize kulluk nimetini verdin Allah'ım. Kulluğumuzu hakkıyla yerine getiren kullarından eyle bizleri. İmanımızın nurunu arttır, kalbimizi nurlandır. Her daim senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan tövbe ediyoruz. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Günahlarımız sebebiyle bize ağır imtihanlar verme Allah'ım. Bizi her daim cemal sıfatınla, cemal isminle terbiye eyle. Celalinden, gazabından sana sığınırız. Bizi muhafaza eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Subhanallahi ve bihamdihi la ilahe illa ent ve bihamdike Allahümme faricel hemmi ve kâşifel gammi mucibe ve urvetel mustarrine rahmaned dünya vel ahireti ve rahimehuma. Ey noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah'ım! Sana hamdü sena ederim, senden başka ibadete layık hiçbir şey yoktur. Sana tekrar hamdü sena ederiz. Üzüntüyü ve kederi dağıtan, kulunu feraha çıkaran sensin. Sıkıntıya düşen kulunun duasına icabet eden, ahiretin ve dünyanın merhamet edicisi ve her iki tarafta da kuluna acıyan sensin ya Rabbel Alemin. Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün sıkıntılarımızı, dert ve kederlerimizi, üzüntülerimizi bizden gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin evlerine bol bereketli rızıklar ihsan eyle, huzur ihsan eyle, kin, nefret, haset, nazar ve her türlü kötülüklerden de muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda hasta yatağında şifa bekleyen bütün mümin kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine merhamet eyle Allah'ım. Rabbimiz, Hazreti Adem aleyhisselamın şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. La ilahe illa ente subhaneke ve bihamdike amiltu su'en ve zalemtu nefsi faghfirli ve ente hayrul gafirin ve tub aleyye inneke entet tevvabur rahim. Senden başka ibadete layık hiçbir varlık yoktur. Seni tesbih eder ve sana hamd ederim. Bir zelle hata işledim ve nefsime zulmettim. Beni bağışla çünkü sen bağışlayıcıların en hayırlı olanısın. Yaptığım hataya karşılık tevbe ediyoruz. Tevbemizi kabul eyle çünkü sen ziyade tevbeleri kabul eden ve kullarına son derece merhamet eden merhamet sahibisin. Ey Rabbimiz! Bütün hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla, bizi sevdiğin salih kullar zümresine ilhak eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla niyaz ediyoruz. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kulubena ala dinike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin İslam üzere sabit kıl. Ya Rabbel alemin, ya müfettihal ebvab iftah lena hayral bab. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Ey Rabbimiz, şu anda evlenmek isteyenlere hayırlı güzel eşler nasip eyle, dünya ve ahiret saadeti nasip eyle. Evli olanların evlerine huzur ve bereket ihsan eyle. Nazardan, kin ve nefretten, düşmanlıktan hepsini muhafaza eyle. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Nesillerimizden hayırlı bir ümmet çıkar. Bizi müttakilere imam eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Kalplerimizden nifakı, buğzu, kin, nefret ve haset hastalığını çıkar. Kalplerimize sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Ey Rabbimiz! Fayda vermeyen ilimden, senden korkmayan bir kalpten ve her türlü kötü huy ve ahlaktan sana sığınırız. Allah'ım, Kur'an ahlakıyla ahlakımızı süsle, peygamber ahlakıyla süsle, huylarımızı razı olduğun sevdiğin huylara çevir. Allah'ım, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım. Rabbimiz, şu anda dünyada zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Onların derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Onlara her daim yardım eden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Her türlü kafirden, kötülükten, zulümden, kafirlikten, nankörlükten, isyandan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, birbirimizin derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Dünyanın bütün sıkıntılarından beri eyle, ahiretin de bütün zorluklarından beri eyle. Dünyada hayırlı güzel bir ömür ihsan eyle, ahirette de hesabını kolay veren, peygamberin sancağı altında bir olan, Havz-ı Kevser'inden içen ve cennetinle cemalinle şereflenen kullarından eyle bizleri. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eyle.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bibereketil Kur'anil azim ve bihurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin.